Bu video bu kanala yedi yıl önce yüklenmişti. Mikrofon kalitesizliği, anlatımın yavaşlığı gibi nedenlerle kanaldan kaldırılmıştı. Şimdi gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra tekrar yüklendi. İlk videoda bahsedilmediği için bu video içeriğinde Fallout evrenindeki en meşhur birkaç fraksiyondan yani gruptan bahsetmek istedim. İlk grubumuz Fallout evreninin belki de en vazgeçilmez, en meşhur topluluklarından olan Brotherhood of Steel. Brotherhood of Steel için evrenin modern ve teknolojik şövalyeleri, paladinleri diyebilirim. Amblemleri ve sancaklarında mekanik dişliler, ortasında kılıç ve alt kısmında kanatlar bulunmaktadır. Mekanik dişliler teknolojiye olan ilgilerini ve mühendislik bilgilerini, kılıç ise savaşçı yönlerini ve bu konuda ne kadar iyi olduklarını, altta bulunan kanat ise okuduğum kaynaklara göre teknoloji toplama arzularını simgelemektedir. Brotherhood of Steel'in ana karargahı Lost Hills olarak bilinen askeri bir barınaktır. Çorak topraklardaki tüm operasyonları bu merkezden yürütülmekte ve tüm karakollar buradan gelen bilgiler ve talimatlar doğrultusunda hareket etmektedir. Zaman zaman uzak karakollar ile iletişim kopukluğu yaşanmış, bu durumda karakollara özgür karar verme yetkisi de verilmiştir. A B D ordusuna bağlı olarak kurulan Brotherhood of Steel, iki bin yetmiş yedi yılında A B D ordusundan ayrılmış, tamamen bağımsız bir fraksiyon olmuştur. Büyük Savaş sonrasında çıkan otorite boşluğunda yağmacılara ve süper mutantlara savaş açan Brotherhood of Steel, yaşayan birçok grubun saygısını kazanmıştır. Bir Brotherhood of Steel paladini yürüyen bir tank gibiydi. Giydiği Power Armor ki genelde T elli bir B ve T altmış modelleriyle karşımıza çıkarlar ve kuşandığı her türden ağır ve enerji silahı ile bir paladin koca bir kasabayı haritadan silebilir. Yıllar geçtikçe Wasteland üzerinde etkinliğini ve saygınlığını arttıran Brotherhood of Steel, iki bin iki yüzlü yılların ortalarında yağmacılar ve süper mutantlar dışında yeni bir rakip ile savaşmaya başladılar. Enclave. Birçok savaş ile oldukça kan kaybeden Brotherhood of Steel, insanlara uzun yıllar boyunca yardımcı olmuş ve mutantlara karşı amansız mücadelelere girmiş olsalar da, siyasi örgütlenmeler, diğer karakollar ile fikir ayrılıkları gibi nedenlerle ilerleyen yıllarda Wasteland halkları üzerinde etkinlikleri azalmıştır. Bu nedendir ki etkinlikleri azaldıktan sonra çalışmalarını daha gizli ve temkinli bir şekilde yürütmeye devam etmişlerdir. Şimdi gelelim bir diğer meşhur fraksiyon olan Enclave'e. Enclave, Brotherhood of Steel'e göre çok daha gizli ve çok daha eskiye dayanan bir gruptur. Büyük Savaş öncesinde Amerikan hükümetinin köklerine kadar sızmayı başarmış, politik ve askeri gücü elinde tutan korkunç bir oluşum olarak bilinir. Büyük Savaş öncesinde A B D'nin elli eyaletli federal sisteminin yıkılıp yerine on üç eyalet olarak yeniden kurulduğu dönemin Enclave'in kuruluş yıllarına denk geldiği söylenir. Dünyada kaynakların ciddi şekilde azaldığının ve büyük olayların patlak vereceğinin farkında olan Enclave, Büyük Savaş öncesinde Vault yani sığınak sistemini hayata geçirir, Vault-Tec firmasına hidrojen silahlarına ve diğer nükleer silahlara dayanıklı barınaklar yaptırır.
Amerikan toplumunun zengin ve hali vakti yerinde olan bir kısmı olası bir nükleer savaş sırasında yüzyıllarca yaşayabilecekleri bu barınaklar için sıraya girerler. Büyük savaş patlak verdiğinde bu barınaklara sığınan insanlar verdikleri yüklü paranın karşılığında hayatlarının kurtulduğunu ve toplumu yeniden inşa edeceklerini düşünseler de aslında Enclave'e ait bir deneyin parçası olmuşlardı. Enclave doğru zaman geldiğinde hayatta kalmayı başarmış, sağlam, temiz D N A yapısına sahip, saf A B D halkı ile Amerikan hükümetini yeniden kuracak ve böylece tüm dünyayı yavaş yavaş ele geçirebilecekti. Enclave'in bir başka amacının ise insanlar Vault'lardan yani sığınaklardan yeryüzüne döndüğünde inşa edilecek büyük uzay mekikleriyle bir başka gezegene yerleşmek ve orayı kolonize etmek için yeterli insan gücüne sahip olmak olduğu da söylenir. Ancak ellerindeki teknolojinin üstünlüğüne rağmen bir başka gezegeni kolonize etme fikriyle ilgili çalışmaların boşa gittiği ve bu planın dünya hakimiyeti kurmak olarak güncellendiği de iddia edilmiştir. Büyük Savaş sonrasında Enclave uzun süre bir petrol platformunda saklandı. Amerikan başkanını koruma görevine de sahip olan Enclave, uzaktan sığınakların durumunu izledi. Saf insanlığın savunucusu olan Enclave, radyasyon ile değişime uğramış, mutasyona uğramış ya da radyasyona maruz kalmış insanların yok edilmesi emrini vermişti. Daha sonra Mariposa askeri üssünü keşfedip burada F E V yani Forced Evolutionary Virus ile karşılaştılar. Bu virüs A B D tarafından Çin'e karşı süper askerler oluşturmak amacıyla kullanılmak üzere laboratuvar ortamında oluşturulmuştu. Bu virüsü denemek amacıyla Vault on üç yani Sığınak on üçe giderek denek ihtiyaçlarını karşılamak istediler. Çok fazla bir direniş ile karşılaşmadan Vault on üçü ele geçirdiler ki bu kısımları Fallout serisinin ilk oyunlarından biliyorsunuz. Enclave siyasi olduğu kadar askeri ve bilimsel de bir grup. Amaçları yeni kurulacak Amerikan hükümetinin karşısına çıkabilecek her şeyi yok etmek ve bu amaç uğruna oldukça acımasız bir oluşum. Bir ara yok olma aşamasına gelmiş olsalar da gizlenmeyi başaran Enclave dağılmamayı da başarmıştır. Oyun serilerinde yaptıklarından dolayı bizlere kötü olarak bilinseler de kuruluşlarından bu yana çizgisini bozmamış, insan ırkını saf bir şekilde korumak ve birleştirmeyi amaçlamıştır. Sıra geldi The Institute isimli gizemli oluşuma. Çok ileri seviyede bir bilim ve teknoloji grubu olan The Institute bu konuda Enclave ve Brotherhood of Steel'den çok ama çok ileride. Spoiler vermemek adına mekanları, üsleri nerelerde şeklinde bir bilgi vermiyorum. Sentetik insanlar yani synth olarak bilinen insan-robot karışımı türler üretebildiklerinden kendilerinden bir hayli korkulmakta. Synth teknolojisini gerçekleştirebilmek adına ise ne kadar masum canın harcandığı ise bilinmemekte.
Commonwealth Institute of Technology yani C I T olarak bilinen bilim enstitüsünün mensupları bu oluşumun temellerini atmıştır. Büyük Savaş sonrasında hayatta kalan bu bilim insanlarınca kurulmuştur. İnstitütün simgesi Da Vinci'nin Vitruvius adamı olarak bilinen eskizinden esinlenilmiştir. En önemli ve bilinen teknolojileri Synth yani sentetik insan projeleridir. Bilimsel bir grup olarak bilinseler de Synth'ler sayesinde en büyük askeri güçlerden biri olarak sayılabilirler. İleri derecede yapay zeka bilgisi, robot teknolojisi, enerji silahları ve sentetik organizmalar bilgi dağarcığıyla en güçlü ordulardan birisine sahip olduklarını reddetmemiz pek mümkün değil. Gelelim Wasteland üzerindeki en kalabalık gruplardan birine, Raider yani yağmacı, haydut, soyguncu gruba. Amaçları sadece yağmalamak, yok etmek, öldürmek, tecavüz etmek olan, pek fazla organize olmayan bu haydut topluluğu, çeteler ve klanlar halinde Wasteland üzerinde bulunur. Nükleer çöplüğün en büyük problemlerinden birisidirler. Genelde gezginlere, tüccarlara ve küçük kasabalara salça olurlar. Ancak büyük ve organize şehirlere diş geçiremediklerinden bu gibi yerlerden uzak dururlar. Brotherhood of Steel en büyük korkularının başında gelir. Wasteland üzerinde yağmaladıkları her şeyi silah ve zırh olarak kullanabilirler. Saçma giyimleri de buradan gelmektedir. Bilim ve teknolojiyle de pek alakaları olmayan bu grup çeteler ve klanlar halinde ellerine geçirdikleri ufak binalarda ve kamplarda üslenirler. Gelelim bir başka grup olan Gunners fraksiyonuna. Gunners tayfası için Raiders yani yağmacıların daha disiplinli ve silah eğitimi almış versiyonu diyebiliriz. Kendilerine yabancı olan herkese gördükleri anda saldırırlar. Onları Raider'lardan ayıran en önemli fark ise daha kaliteli ve teknolojik silahlar, daha iyi zırhlar kullanmalarıdır. Plazma silahları, Assault Drone robotları, Sentry botlar ve hatta bazı Gunner komutanları Power Armor bile kullanırlar. Hatta ve hatta ellerinde çalışır durumda birkaç adet Vertibird bulunduğu da söylenmektedir. Gunners Plaza isimli yeri kendilerine üs olarak seçmişlerdir ve grubun ana komutası burada bulunur. Birkaç Vault ve yerleşim birimini de ele geçirdikleri bilinmektedir. Wasteland üzerinde herkese düşman bir anlayışla ilerledikleri için tüm Wasteland oluşumlarına problem arz etmektedirler. Oyun evreninde daha birçok taraf bulunmakta. Caesar's Legion, Slavers, The Minutemen vesaire büyüklü küçüklü birçok oluşum mevcut. Ancak ana grupların bazılarından kendimce bahsetmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.